Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size de, de bugün arkadaşlar annemizin yanlış olduğunu kanıtlama oyunu oynuyoruz. Lan uyan lan artık, yeter lan. Çıkartırım sopa, uyan lan. Arkadaşlar videonun başında. Neyse arkadaşlar, böyle annemizin yanlış olduğunu kanıtlayacağız. Şimdi bundan alalım. Ne işe yaradığını bilmiyorum şimdi. Evet, çıkalım. Çık kardeşim, çıkalım. Ama boyum çok uzun benim. Burada da ne var? Neyse. Yaptısındır. Sıkıcı bir oyun biraz. Uyudun mu ya sen ya? Vallahi şey boyun ne ya? Hadi sen ya işini yap, görevini. Neyse biz bu saat ilerlere bakalım. Adamların çocuğuna. Neyse kim şimdi döver birini. Ya uyuma benden. Maaşından kestim seni. Bin para kestim. Yap hadi. O zaman biz yapalım. O zaman bize video çekelim. Bu yapana kadar biz de çekelim. Hop, çektik. Videomuz bayağı bir izleniyor. Kayıttayız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle şöyle yapalım. Video editi yapacağız, montajını. Montaj zor olacak. Ya abi yap abiciğim.
Son yapalım. Tamam. Çıkalım. Uyan sen. Tamam, altmış yedi daha kazanacağız. Şöyle yapalım hızlıca. Bu video ilk bölüm çok sıkıcı olacak. Biliyorum ama diğer bölümlerde artık biraz daha eğlenceli olacak. Şöyle hızlıca. Arkadaş ya bu ne sıkıcı oyunmuş ya. Yap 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 yap. İnşallah uyumadım. Yoksa döverim seni. Şu an üç kişi mi yayında ya? Evet, yeni bölüm. Hadi. İnşallah güzel bir para kazanmışsınızdır. Ya abicim bir uyuma ya bak. Uyuma lan. Yeni bir işçi alalım. Ve burada da çalışıyor. Ben o sırada çekeyim videoları. Onların çektiği videoları arkadaşlar editliyorum. Edit demeyelim de montaj diyelim. Gelene maaşından bin T L keserim gelince uyan. Zaten iki, iki bin kazanıyorsunuz, bin T L olur. Hadi yapalım. Arkadaşlar burada da kullan nasıl gidiyor benim arabam. Hadi be, Allah Allah yeter. Ya herkes uyuyor ya.
Şu neymiş? Bir ekran al.
Biraz da yetenek.
Ha, işleri yapıyor bu da. Uyağına tokat var bu arada. Dayak var ya. Gözüm üstünüzde. Sen duydun. beş yüz para biriktirmişiz. Ondan dolayı ulan. Arkadaşlar ben bir hızlı yapıyorum ama. Ay. Hadi lan artık. Arkadaşlar bekleyin, birazdan çekiliş yapacağım. O zaman paramız beş yüz olduğunda beş yüz Robux bir çekiliş olsun. Evet öyle bir şey olsun. Şu ana kadar ne kadar olduysa o kadar Robux çekilişi. Bakın çok fazla yazan kazanmıyor. Bir kere yazın. Basit ya. Kaç oldu Allah bilir. Bakalım. yüz seksen dört para kazandınız. Robux hemen biz bize bir çekilişini yapıyoruz. Arkadaşlar bugün yüz doksan yüz doksan Robux bir çekilişimiz var. Çekilişe katılmak için tek yapmanız gerekiyor. Hatta iki yüz elli yedi olsun. Çekilişe katılmak için tek yapmanız gereken video beğenmek, kanala abone olmak, bildirimleri açmayın yeterli olacaktır.
Allah para bayağı bir veriyorlar. Numara işleri yapıyor mu? Yapıyorum abi. Lan diyor. Efe uyuma lan. Tamam abi. O iş bende. Hadi uyuma. Tamam tamam patron. O iş bende. Tamam konuştuk onunla. Abi ya, uyan lan. Abi. Kes lan. Kes lan sen lan. Uyan lan. Ben şundan alacağım. İki ne? Hadi bir beş yüz para yapın. Uyan. Daki de uyuyacak Allah. Arkamı döndüm. Al. Al artık yeni bir çalışanımız var. Bir uyusun bakalım. Ne yapıyor? Aa, bu. Diyor ki uyuma, uyumadı ya. Tamam kardeşim, o iş bende. Çekiyor mu? Çek bakayım. Selam arkadaşlar. Bugün yanlış duymadınız. Hayvan hareketi yapıyoruz. Dan dana da. Dur bakalım o şuradaki akışkan. Buna yaptık. Mesela iptal et. Aynen öyle. Hemen. Zaten artık yeni şeylerim var ya. Şu neymiş, şundan alacağım. Diyor ki sürele git. Tek sohbet metodunu satın al metodunu. Trole gitti. Tamam alalım şunu üzerine. Ne geçiyor ya? Yetmiyor mu? Aa, kırıyorum ben alacağım. Oldu ne oldu lan? Aa, hiçbir çalışıyor burada da. Arkadaşlar okulda en, en akıllı arkadaş. Bu musun da gelsin. Ve hızlıca uyumaz bu. Bunları uyur. İnsan zaten sen varsın. Koşuyor. Ben şuraya içerisine bir gireyim. Hadi.
Bakacağım ama bakamıyorum ki. Uçan kamerayla bakıyorum geçiyor. Uçan kamerayı aldım. Bakılmıyor. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzun da hatta durun Sünger Bob'la bitirelim. Şöyle. Lan, lan. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Sıkıcı bir video. Ama umarım like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay. Bye bye. Lütfen kanala like atıp abone olun. Beni mutlu edin. Lütfen.